Ne yapıyorsun sen annem? Ne yapıyorsun? Toplarımı koydun oraya. Aferin sana, alkış, alkış. Mavi topu ver bana. Hadi mavi topu ver oradan. Hadi topu ver bakalım. Mavi top hangisi? Yeşil, mavi, sarı, sarı, mavi. Bitti. <laughs> Koy bakalım oraya toplarını. Aferin sana akıllı bıdığım benim. Aferin. Sarı topu koydu. Hadi bakalım hızlı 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 hızlı. Koy bakalım topunu. Koy bakalım. Koy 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 koy. Aferin sana. Oy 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 oy. Aferin. Aferin sana. Dıgı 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 dıgı. Aa, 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 aa. <laughs> Ne yaptın? Ay. Ay. Ah. Hadi çabuk, hadi çabuk, çabuk koy bakalım. <laughs> Bir dakika, başlıyoruz. Hop. <laughs> Başlıyoruz. Hazır mısın Mehmet? Mavi şeker, mavi şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Aferin. Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Al bakalım yeşili. Yeşil şekeri bul bakalım. Hangisi yeşil? Yeşili al annem. Aferin. Ama yanlışlıkla moru da aldın sen. Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bu kaldı. Bu da benim olsun. Mavi şeker benim olsun. Alma Mehmet. Hayır Mehmet. Ya bu da benim olsun ya. Ya Mehmet bana ver bunu da. Al senin olsun. Ne yaptın? Hepsini yere attın. Bana verecek mi? Bana da getir versene şeker. Hadi şekerleri bana getir.
Aferin benim oğluma. Ama benim oğlum çok akıllı. Hepsi benim oldu bunların. Sana vermeyeceğim artık. Hepsi benim. Sana yok, yok. <laughs> Burada yok. Burada yok. <laughs> Seç birini. Hangisini alacaksın? Mavi şekeri aldın. Sırada? Aa, yeşil şekeri de aldın. Moru da aldın. Mavi yine bana kaldı. Aa, kırmızı kalmış bana. Benim. Benim. <laughs> Benim olsun. Tıkıdım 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 tıkıdım. Tıkıdım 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 tıkıdım. Benim oldu bu şeker, vermeyeceğim sana. <laughs> Yakalarsan senin olacak. <laughs> Yakalarsan senin olacak. Yakalarsan senin olacak. <laughs> Yakalarsan senin olacak. <laughs> Yakalarsan senin olacak. Ay, yakaladın. <laughs> Gel bana şeker ver. Ahmet ağlıyorum ama ben. Bana bir tane şeker ver. Mehmet bana şeker ver. Mehmet. O sesler ne annem? Gel bakalım, gel gel gel. Sesler geliyor. Kalk kalk kalk. Koş bakalım. Kim gelmiş? Bizim evde biri mi var Mehmet? Mehmet, bizim evde biri var. Hırsız gelmiş. Kaç Mehmet, kaç kaç kaç. Mehmet gel buraya. Mehmet buraya gel. Hırsız gelmiş. Mehmet'i götürme, Mehmet'i götürme. Kaç annem, kaç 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 kaç. Kaç oğlum, kaç. Kaç. Kaç annem. Oo, düştü Mehmet. Mehmet, hırsız geliyor, seni götürecek. Bırak Mehmet'i. Yapma, Mehmet'i bırak. Oğlum kalk kalk kalk. Gel annem, gel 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 gel. Kaç annem, kaç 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 kaç. Kaç. Kaç geliyor, kaç geliyor, kaç. Kaç kaç kaç. Kaç annem. Kaç annem, kaç kaç. Kaç kaç kaç. Koş çabuk, koş koş.
Of, düştü Mehmet yine. Çabuk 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 kaç oğlum, kaç kaç kaç. Kaç. Of, düştün mü? <laughs> Aa, Mehmet'i kaçıracaklar. Hayır, kaçıramazsın. Gel annem, gel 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 gel. Kalk gel çabuk, gel gel gel. Gel saklanalım, gel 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 gel. Kaç annem, kaç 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 kaç. Kaç çabuk. Gel gel, kapıyı kapatalım. Koş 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 koş. Kapıyı kapatıyoruz. Oo. Gel annem. Annem. <laughs> Hayır. Açamazsın. <laughs> Aç kapıyı. Aç kapıyı, hırsızı dövecek oğlum. Kaç annem. <laughs> Kaç kaç. Of. <laughs> Yoruldun mu? Yakalamasın seni. Kaç annem. Kaç annem, kaç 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 kaç. Saklan buraya, saklan saklan saklan. Gel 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 gel. Saklanalım buraya. Mehmet yok, bulamazsın. <laughs> Saklan. Kaç çabuk annem. Kaç annem, kaç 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 kaç. <laughs> Kaç annem, kaç kaç kaç. Kaç geliyor, kaç. <laughs> Koş annem. Geliyor, geliyor. Ay, yiyecek seni, çabuk annem kaç. <laughs> Vur bir tane annem ona. Vur ona, vur. Ay yap ona. Ah. <laughs> Ah yap annem. Ah. Korkmuyoruz senden. Vur annem, vur vur vur. Of yap. Ay yap ona, ay yap.
Şşt. Ne yapıyorsun orada? Gel aşağı çabuk. Bana bak bana. Bana bak. Mehmet. Aferin, orada otur. Oraya çıkarsan kızarım. Tamam mı? Yaramazlık yapıyorsun. Hiç bakmıyor da bak bak. Oğlum bana bakar mısın? Bana bak, bana bana. Hiç bakmıyor da bak. Şşt.
Beyefendi. Bakar mısın? Evet. <laughs> Ay, hiç bakmıyor da ya. Bu hiç bakmıyor ya. Aferin, otur böyle. Buraya çıkma bir daha, tamam mı? <laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Sepeti takmışsın koluna. Al bu oyuncağını da koy. Bu oyuncağını da koy. Aferin. Al bu kapağı da koy. Hı. Aferin. Önlüğünü de koy. Heh. Aferin. Olmadı mı o? <laughs> Al kaşığı koy o zaman. Bunu koy. Mehmet. Şşt. Al bunu koy. Koy içine. Aferin. Kraker de koyacak mısın? Bunu da koyacak mı? Mehmet. Bunu da koyalım mı? Onu da koy. Krakerini de koy.
Mehmet. Ağza değil. Al oradan. Hah. Bak. Şş. Ağzına almak yok. Sinirlenme hiç yalandan. Sinirlenme hiç yalandan. <laughs> Sinirlenme. Hayır. Öyle şeyler yok. Aa, şş. Mehmet. Bak var ya küçük sinirlenmeni yerim senin ha çocuk. Olmaz. Bunu da alacaksın. Tamam, öyle oynayabilirsin. Çocukları da mı çağırıyorsun? Gelsinler sen oynasınlar. Çocuklar. Oo, yakındır buraya çıkmaz zaten. <laughs> Aşağı mı ineceksin? Mehmet? İnelim mi aşağıya?
Şşt.
Mehmet. Niye döktün? Hayır. Yemek yok. Hayır. Bak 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 bak. <laughs> Neden öyle yapıyorsun? Ha? Niye döktün? Oh, bitti toprak. Toprak bitti. Oh. Burada burada. Hepsini buraya dökmüşsün. Şşt. Yemek yok. Yemek yok.
Abi ne gitti ki hacada?
Şşt. Burada toprak burada. Böyle koy. Bak bak bak.
Koca herif, koca herif vallahi. Anam neydi vallahi benden anam kafam yanıyor sanki vallahi.
Hayır. Şşt. Kızıyorum. Bak bak bak. <laughs> Şşt. Hayır. Hayır. Pis pis. Olmaz. E e e e. <laughs> Ama toprak yenmez annem. Yenmez, toprak yenmez. E olur ağzına e olur. Ha, ha. <laughs> Hayır yeme annem, yeme yeme. Tamam hadi gidelim. Hadi kalk gidelim. <laughs> Ama toprak yenmez. <laughs> Havavlar geliyor, duydun mu? Oy, gözlerindeki yaşa bak. Yaşlara bak. Evet, bana ver annem. Evet, aferin. Ben de sana vereyim. Aç. Aferin. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Akıllı benim oğlum. Aferin. Evet, koy annem elime. Ver bana. Aferin. <laughs> Akıllı benim oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma.
Kukuli.
Babayı arayalım.
Aa, babayı arıyoruz. Mehmet, babayı arayacak mı? Aa, bu neymiş? Buraya basınca. Aa.
K, P,
Aa, çok güzelmiş.
T, Ü, M.
Oo. <laughs> Kukuli. Bak ne güzel. Evet. Alo de bakalım.
Bir harf bul. Ş.
Sana ne oldu? Wow. <laughs> Oo. Kukuli gördün mü?
Merhaba. Daire, yuvarlak. Bu kırmızı bir üçgen. Üçgen, üç kenarlıdır. Bu kare sarı. Kare, kırmızı kare, yıldız, kalp, ay. Bu kırmızı bir daire. Üçgen, üç kenarlıdır. K, A, P, J, M, P, Ü, T, Ö. K. A, P, Ö. Bir harf bul. K. Tekrar Dene. J. T. Bir harf bul. O. Bir harf bul. Ş. Bir harf bul. E. Bir harf bul. Yumuşak G. Bir harf bul. C. Tekrar dene. A. B. C. Bir harf bul. U. Bir harf bul. I. Tekrar dene. M. Bir harf bul. Ö. Bir harf bul. Z. Bir harf bul. L. Tekrar dene. Bir harf bul. L. Tekrar dene. Bir harf bul. İ. Bir harf bul. C. Bir harf bul. Ç. Tekrar dene. Bir harf bul. V. Bir harf bul. A. Bir harf bul. M. P.
La la la, haydi eğlenelim ve La la la, haydi eğlenelim ve öğrenelim.
Oo evet, ritmi hisset, ayağa kalk ve haydi dans et, evet. Benimle dans etmeye hazır mısın? Birazdan seninle konuşacağım. Hoşça kal. La la la, haydi. La la la, haydi eğlenelim ve öğrenelim. Oo evet, ritmi hisset, ayağa kalk ve haydi dans et, evet. Benimle dans etmeye hazır mısın? La la la, haydi eğlenelim ve öğrenelim. Oo evet, ritmi hisset, ayağa kalk ve haydi dans et, evet. Benimle dans etmeye hazır mısın? La la la, haydi eğlenelim ve öğrenelim. Oo evet, ritmi hisset, ayağa kalk ve haydi dans et, evet. Benimle dans etmeye hazır mısın? La la la, haydi eğlenelim ve öğrenelim. Oo evet, ritmi hisset, ayağa kalk ve haydi dans et, evet. Benimle dans etmeye hazır mısın? La la la, haydi eğlenelim ve öğrenelim. Oo evet, ritmi hisset, ayağa kalk ve haydi dans et, evet. Benimle dans etmeye hazır mısın? La la la, haydi eğlenelim ve öğrenelim. Oo evet, ritmi hisset, ayağa kalk ve haydi dans et, evet.
Benimle dans etmeye hazır mısın?
Pasaklı, pataklısın kukuli, kirlettin her yeri. Bak çok üzüldün ki. Pasaklı, pasaklı, pataklısın kukuli, kirlettin her yeri. Temizle şu pisliği.
La la la, haydi eğlenelim ve öğrenelim. Oo evet, ritmi hisset, ayağa kalk ve haydi dans et, evet. Benimle dans etmeye hazır mısın? La la la, haydi eğlenelim ve öğrenelim. Oo evet, ritmi hisset, ayağa kalk ve haydi dans et, evet.